Allah'ım şükürler olsun, sonunda işlerim bitti ve evime geri dönebiliyorum. Evim evim güzel evim diye boşuna demiyorum vallahi billahi. Açıl kapı açılsa ya Allah aşkına. Neyse tamamdır, şöyle bir girelim. Oo vallahi evimin havasını özlemişim ya. Şöyle bir bakalım etrafa, yemek yapsam ya. Bir bakayım, yok yok yemeğe gerek yok da bir banyo yapalım arkadaşlar ya, banyo yapmamız lazım. Heh, güzel güzel. Çok kirlendim ya, kokuyorum arkadaşlar. Bu nedir ya, gir şuraya. Tamamdır, şöyle açalım banyoyu. Ah, bir güzel bir banyomuzu yapalım. Mis mis. Stresli bir günden sonra banyo yapmak çok iyi geldi falan diyoruz. Of, cidden de çok iyi geldi arkadaşlar. Tamamdır, şöyle bunu kapatabiliriz artık. Ee, hadi bakalım şöyle bir çıkalım da bir kurtaralım kendimizi, bir bakalım. Nerede bizim? Aha, burada kavlumuz. Hemen şöyle bir kullanalım kullanalım. Hop tamamdır. Şimdi buzdolabından hamburgerimizi alalım ve yiyelim arkadaşlar. Hamburgersiz. Bu ne lan? Bozulmuş mu lan bu? Oha, neyse dondurulmuşmuş, tamam. Ah, ah kendimi hapsettim. Bir dakika bir dakika bir dakika. Korktum bir an. Ah, mikrodalgayı alalım ve hop koyduk, kapayalım. Mükemmel. Şöyle bir saatini de ayarlayalım. on yedi saniye bekleyeceğiz. O sırada gidelim de şöyle şuraya oturalım arkadaşlar ya. Henüz oturmak istemiyorum diyor. Neyse tamam tamam istemiyormuş arkadaşlar. Bekleyelim be. Bakalım olsun, vallahi çok güzel gözüküyor. Acaba nasıl tadı nasıl olacak ya? Bundan yemiştim ama bilmiyorum, bir farklısını yemiştim. Aha vallahi billahi çok güzel oldu. Çok güzel gözüküyor. Ye şu hamburger. Hamburger, hamburger. Neyse şöyle bir elimize yıkayalım. Lan musluk yok. Oha. <laughs> Neyse şuradan bir yıkalım o zaman elimizi. Aa mis mis mis. Şimdi televizyonu şöyle gidelim açalım arkadaşlar. Bunu da kapatalım da sonra su fotoğrafı su çok gelmesin, yanarız vallahi billahi. Hop şöyle bir oturalım. Ama ilk önce bir televizyonu açalım değil mi? Aç televizyonu. Aha hamburger reklamı. Bakalım hamburger yiyor, tamam. Hamburgeri fırlattı. Oo, ne oluyor lan? Aa, aa şey si sihirbaz. Aa, uykum geliyor biraz sanırım. Aynen arkadaşlar, çok fena bitkin düştüm. Bakalım ne olacak. Televizyon açık yattık. Keşke kapasaydık önceden. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Silah silah, silah nerede? Bir dakika var, bir dakika var. Silah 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 silah. Lan silah nerede? Arkadaşlar çok korkuyorum. Arkadaşlar arkadaşlar silah nerede? Silahım nerede benim? Silahımı bilmiyorum ki. Hayır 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 arkadaşlar, hayır hayır. Lütfen dur lütfen. Ne diyorsun ya? Bir dakika arkadaşlar, ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Açalım şu lambayı. Tamam. Oraya giremem. Bir dakika bir dakika. Benim silahım nerede? Silahım olması lazım burada bir yerde. on saniye var. on. Burada bir yerde olması lazım. Geçmiş olsun. Öldüm mü lan? Hayır hayır, ölmüş olamam. Bu lambayı da aç. Bir geliyor. Biri geliyor. Seni bulacağım diyor. Hayır hayır hayır. Ne diyor lan bu? Aa! Tövbe estağfurullah. Ne oldu şimdi? Yerel kişi ölü bulundu. Trajik ölüm. Evin arkasında ölü bulundu. Bu olaya ilişkin daha fazla bilgi bilinmemektedir. Yetkililer kurbanın. Bilmiyorum. Arkadaşlar çok garip şu an. Seni bulacağım diyor. Nerede olursam ol seni bulacağım. Çok garip. Ve bu oyunun yirmi tane bitişi varmış. Eğer hepsini bulmamızı istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın hemen. Aa, tekrar eve geldik biz. Üf üf üf, çok iyiyiz ya. Şöyle bir kapıyı açalım ya. Şöyle bir etrafa bakalım ya. Değil mi ya? Ee, neyse arkadaşlar. Bu arada silahın yerini öğrenmem lazım. Silahım nerede benim? Bir dakika. Oo, az önceki canavar bu sanırım. Televizyon izleyebilir miyiz diyor. Çok garip. Biraz bir etrafı gezmek istiyorum bu sefer. Duş al diyor da ilk önce bir duş almak istemiyorum ben. Çok koşunca bu arada enerji bitiyor, onu da fark ettim. Burada mı silah? Yok. Kod falan diyor. Kodum yok ki benim ya. Bir bakalım şöyle etrafa. Yok sanırım silah ya. Neyse neyse şöyle bir gidelim arkadaşlar. Biz bir banyomuzu falan tekrar bir yapalım. Gene günlük rutinimizi. Oh oh mis, hiçbir şey yaşanmamış gibi. Evet. Çok yorucu bir gündü.
Çok stresliydi ve çok şu anda dinleniyorum. Mükemmel. Evet. <laughs> Arkadaşlar gene yaptığım yemeğimizi şimdi yiyeceğiz ve gideceğiz. Gene bir televizyonumuzu açacağız. Bakalım acaba nerede? Nerede şu lanet şey? Bakalım şöyle elimizi yıkayacağız ilk önce. Elimizi yıkamayı unuttuk. Arkadaşlar pis pis televizyon izleyecektik ama yıkadık artık ellerimizi. Her gün size ellerinizi düzenli olarak yıkayın arkadaşlar. Eliniz hep temiz kalsın. Hop açtık televizyonu, tamamdır, izleyelim şöyle bir. Oo mis mis mis, vallahi billahi mis ya. Şimdi o mükemmel, cidden mükemmel. Ee, gene uyuyorum ben. Gene uyuyorum ben. Wake up diyor, wake up diyor, uyan diyor, uyan diyor, uyan diyor. Aa! Silah, silah, silah. Burada mı? Burada mı silah? Burada bir yerde olması lazım bence. Bir dakikam var. Burada yok. Burada. Burada da yok. Şöyle bir etrafa bakalım arkadaşlar. Şu ışığı da aç. Tamam. Aa burada. Buldum. Buldum. Tüfeği buldum. Tamam, silah buldum. Çok korkutucu şu an. Çok korkutucu. Çok korkutucu. Tamam, sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Sen de bir sus be. Allah Allah. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Allah Allah. Bu ne oğlum? Bir dakika arkadaşlar. Şu an çok çok korkutucu şeyler yaşanıyor. Ana son. Tamam. Hayatta kalındı. Bir dakika şimdi. Onu öldürsem ne olacak? Onu öldürmeyi deneyeceğim. Evet. Onu öldürsem belki daha farklı şeyler olabilir arkadaşlar. O yüzden onu öldüreceğim. Bakalım acaba ne olacak? Şöyle bir evet. Arkadaşlar gidelim ve oraya tek uğraşalım. Vallahi zor, çok çok garipti ya. Neyse gidelim ve o kısma tekrar bir gelelim. Var ya yirmi sonunda yirmisini tamamlamak ne kadar iyi olur be. Tamamlamak istiyorum vallahi şu an var ya. O adamı öldüreceğim. O adamı öldürmeyi deneyeceğim. Bir bakalım, çok merak ediyorum sonu nasıl olacak. Bu arada hala buraya kadar izleyip like atmadıysanız yazıklar olsun lan. Yeter lan. Yeter ya. Kısacası like arkadaşlar. Bir de abone olmadıysanız abone olun. Teşekkür ederim. Nom nom nom. Oh gene yedik arkadaşlar hamburgerimizi, hamburger. Gene yedik ve şimdi televizyonumuzu açacağız. Ondan önce bir ellerimizi yıkamamız lazım. Gene bakın. Artık sıkıldım. Sıkıldım ellerim ya hayatta, yeter ya. Neyse arkadaşlar, neyse. Temiz olmak iyidir. Bu arada kapıya nasıl şu suyu Allah aşkına. Sonra tüm evi su basacak vallahi bile uyuduktan sonra olmaz. Öyle şeyler olmaz. Şöyle bir aç, açtık televizyonumuzu ve hadi tıt tıt tıt. Oo hamburger yiyor. Gene aşırı ye, aşırı ye. Hamburger severim. Tamamdır, uyuduk. Ah ah uyuyoruz. Ah. Ah şimdi arkadaşlar bu sefer televizyon vuracağım, o adam vuracağım, bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum o adam vurunca ne olacağını. Şimdi aha uyandık gene, bir bakalım. Şimdi arkadaşlar buradan hemen bir silah bulmamız lazım. Silah nerede, silah nerede, silah nerede? Koş koş koş. Birkaç tane çıkma yeri var sanırım çünkü gene aynı yerinde yoktu. Bakalım burada mı? Şöyle aç bir lambayı. Yok arkadaşlar burada da yok. Bir bakalım şu. Aa silah buradaymış lan. Yok yok tamam. Sadece bir tane çıkma yeri varmış. Süper. Şimdi onun içinden geçeceğiz. Ah, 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 ah. Evet biraz delirmiş olabilirim arkadaşlar. Neyse neyse neyse. yirmi beş saniye var. Televizyonu vurmayacağım sana. Sus. Konuşma. Ha. Boş boş yapıyor arkadaşlar ya. Vallahi bakın şimdi şöyle bir dışarıya bakabilmek istiyorum da bakamıyorum. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle altı beş dört üç iki bir. Hadi hadi gel. Biri geliyor. Gel bakayım sen. Geber! Kaç lan buradan. Defol git lan. Dur, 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 dur. yetmiş bir saniye var. Bir dakika bir dakika yetmiş bir saniye var. Ne için bu saniye? Gizlenme falan mı acaba arkadaşlar? Ana yoksa mermi mi? Bulmam lazım. Bir dakika hiçbir şey göremiyorum. Vallahi çok karanlık bir video oldu gene. Özür dilerim. Aa burada bir şey var. Gizlen diyor. He, gizlenmemiz lazım. Tamam tamam arkadaşlar gizleneceğiz o zaman yüz kırk saniye sonra. Aa!
Arkadaşlar korktum. Gene gene geberdik gene, gene. <laughs> Geberdik ya. Bakalım ne olacak şimdi, ne olacak? Şimdi gene aynı son oldu büyük ihtimal ya. Of ya of ya. Vallahi garip bir oyun ama biz iyi sonu yaptık. Onun için mutluyum. Öldü. Ana son. Bitişkiymiş bu, tamam. Arkadaşlar bizim eksiğimiz neymiş söyleyeyim mi? Mermimiz az olduğu için onu bir kere vurabiliyoruz ve sonra vuramıyoruz. O yüzden mermi bulmamız lazım. Ama nasıl bulacağımızı bilmiyorum. O yüzden beraber araştıracağız şimdi. Televizyonu izlemeden önce bir bulmamız lazım arkadaşlar ne bulmamız gerektiğini. Dışarıda hatırlıyorsanız ilk sonda arkadaşlar, ana sonda bir tane yer vardı ve orada bir çöplük gibi bir yer vardı. Orayı merak ettim. Orayı bulmam lazım. Oraya bir gidelim bulalım bakalım. Acaba orada belki mermi falan bulabiliriz. Orada mermi bulursak gayet güzel olabilir. Bir bakalım şöyle bir dışarı çıkalım. Aha. Bakalım neredeymiş oraya? Neredeymiş? Şöyle arabaya binebiliyoruz mu bu arada biz? Yok sanırım. Yok. Bile bilemiyoruz mu? Bakalım. Binemiyoruz. Ah be. Ah be arkadaşlar. Bakalım neyse, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Aa, aa bununla alakalı bir şey olabilir. Bakın bunu alalım. Tamam. Şöyle bir bakalım. Bak yorulduk yorulduk Allah aşkına. Dur bekle yavaşla. <gasps> Aa, tamam dinleyelim. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Bir tuvaleti bir temizleyelim. Demek ki tuvaleti temizlememiz lazım. Bakalım. Evet evet. Şimdi şöyle bir yapalım ve çatı anahtarı mı? Çatıya çıkacağız herhalde. Bir dakika bir dakika bir dakika. Çatıya çıkacağız. Tamam. Çatı nerede? Çatıya nereden çıkıyor Allah aşkına? Hani? Ana ben ben bilmiyorum çatıya nereden çıkacağım. Bir saniye bir saniye bir saniye. Bir, bir türlü çıkmam lazım ama. Bir saniye. Ee, nasıl yapacağız? Şurasını açıyor olabilir mi? Yok yok, buraya açıyoruz. Tamam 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 süper. Vallahi bir şey diyeyim mi? Hep Amerikalı filmler izlediğim için böyle şeyleri biliyorum arkadaşlar. Amerika tarzı evleri, müstakil evleri biliyorum. Şimdi şöyle bakalım. Aa, kutu. Kutuyu açalım bakalım. Bu kutunun içinde ne olabilir? Kutunun içinde hiçbir şey yokmuş. Tamam, bunun içinde ne olabilir? Hadi la hadi la bir mermi ver bana be. Bunda hiçbir şey yokmuş. Tamam, bunda var mıdır acaba? Hadi la. Hadi beni üzme la. Au, kötü oldu bu, kötü oldu. Hiçbir şey bulamadık arkadaşlar. Buradaki kutuların hepsine bakacağız artık o zaman ya. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Şunu da açalım. Bir şey bulmadık. Tamam, sorun yok sorun yok. <laughs> Sorun yok. Burada bir şey bulduk. Bu arada çok garip olmuş. Normalde şöyle olması lazım ve yanlış açılıyor bu. Bilmiyorum. Aa, beş dolar buldum. beş dolar neyime yarayacak ama Allah aşkına ya. Bakalım, hiçbir şey bulmadım. Tamam. Açıl. Aa, beş dolar daha buldum. Güzel. Burada bayağı kutu varmış ha. Bu kutulardan bence bayağı şey buluruz. El feneri buldum. Yes, el feneri. Güzel. Hiçbir şey bulamadık. Hop. Hiçbir şey bulamadık. Şunları da bir açalım. Bundan da bir şey çıkmadı. Bundan çıktı, beş dolar çıktı ama yapacak bir şey yok. Hop. Para ne işe yaradığını bilmiyorum o yüzden arkadaşlar. Ve mühimmat. Mermi bulduk. Mermi bulduk arkadaşlar. Geçmiş olsun. Onu öldüreceğiz. Merak etmeyin. Onun içinden geçeceğiz. İçinden. Şimdi şöyle bir açalım. Hop şunu da açalım. Hop şunu da açalım. Vallahi bir şey diyeyim mi? Burada bir tane merdiven var. Bu merdivenlerde bir şey yapıyor olabiliriz. Ama şu anlık bir bakmayacağım ona. Bir bakalım şu. şu... Aa, bir tane de mermi buldum. Bir şey diyeyim mi? İyi ışık veriyor ha vallahi. Evet tamamdır arkadaşlar. Şimdi duşumuzu alıp hemen şöyle bir televizyonu izlemeye koyulabiliriz. Çünkü artık üç tane mermimiz olacak. Vallahi mükemmel ya. Bu üç tane mermiyle beraber onun işini bitirebiliriz.
Ha, neyse şöyle bir gidelim ve artık bir duşumuzu alalım. Ardından hızlı bir şekilde televizyonumuzu izleyip onun bir gelmesini bekleyelim. Bakalım acaba o sonu yapabilecek miyiz? Bilmiyorum. İnşallah yapabiliriz. Dua edin. Dua edin, inşallah yapalım arkadaşlar. Bu arada bu kanalda yüz bin abone yapacağız. Çok mutluyum. İlk kırk altı bin aboneyiz şu anda bu kanalda. Vallahi yüz bin abone olduğu zaman o plaketi aldığımda çok dolacağım. Emirhan gibi artık elimde böyle plaketle gezebileceğim. <laughs> Bir de bir milyon plaketi olsa keşke arkadaşlar. Benim, benim elimde bir milyon plaketi görmemi istiyorsanız ana kanalıma şöyle bir arkadaşlarınızı çağırın, abone olsunlar. Yani yan kanallarınıza falan abone olun arkadaşlar. Çok mutlu olurum vallahi. bir milyon olmak istiyorum. Hop. Önce başka şeyler yapalım diyor. Ya hatta kurutmam da lazım ya vallahi benim, benim beyin gidiyor ya. Çok garip bir şey oldu. Neyse şöyle bir hemen kurutalım. Bam. Şuradan da bir elimizi yıkamadık. Niye ben niye yıkadım ben elimi, çık şuradan ya. Hemen şöyle bir alalım hamburgerimizi vallahi. Buralar çok sıkmaya başladı beni. Çok sıkmaya başladı. Kapa şurayı, kapa. Şimdi yirmi saniye bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz. Hadi iki hep, hep beraber bekleyelim. Evet. Yani nasılsınız arkadaşlar? İyiyim ben. Bu arada Instagram hesabımı takip edebilirsiniz açıklama kısmından. Onu da hatırlat. Ay işte öyle yani, ne yapayım. Ah tamam oldu arkadaşlar, oldu. Tamam şöyle bir yiyelim hamburgerimizi. Hamburger, hamburger. Çok komik söylüyor karakter ya. Hamburger, hamburger. Ellerimi yık ya. Ellerimi yıkamak istemiyorum artık ya. Artık bir televizyon istiyorum ben. Televizyon, film izleyeceğim. Çizgi film izleyeceğim. Hadi bakalım. Gidelim ve açalım televizyonumuzu. Bakalım acaba bu sonu yapabiliriz. Bak şu an çok korkuyorum yapamayacağım diye ya, vuramayacağım diye. Tüm ışıkları kapatmayın. Niye kapatıyorum ben tüm ışıkları ya? Heh, tamam. Şunları şunu da kapatıyorum. Tamam kapadım. Heh neyse. Tamam oturayım mı? Eh tamamdır. Nem nem nem. Bakalım. Aa tamamdır. Uyuyoruz arkadaşlar. Süper süper. Ah! Neyse bağırmayacağım arkadaş. Bağıracaktım da şimdi olmaz. Komşular falan uyanmaz. Çünkü saat iki. Wake up. Ben, ama ben uyanırım çünkü wake up olmam lazım arkadaşlar. Uyanmam lazım. Çok garip bir karakter ya. Neyse şöyle bir bakalım arkadaşlar. Hızlıca açalım ışığımızı. Aha silahımız burada gene. Bakalım kaç tane mermimiz var. üç tane mermimiz var yalnızca. Şöyle bakalım bir görebilir miyiz belki dışarıda ya. Neyse arkadaşlar tek başıma olduğum zaman ben deliriyorum ya kendimle konuşmaktan. Sizle konuşuyorum ama yani kameraya karşı konuştuğum için deliriyorum arada arkadaşlar. O yüzden yani böyle garip garip sesler çıkartabiliyorum. Kusura bakmayın. <laughs> Hadi yirmi saniye geçsin artık. Oğlum sus lan, konuşma lan. Konuşma lan. Allah Allah. on iki, on, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Korkuyorum, korkuyorum. Oh gelsin. O biri kimse gelsin. Biri kim? Gelsin. Merhaba. Geber. Geber. Şimdi dışarı çıkacağım arkadaşlar ve onun gelmesini bekleyeceğim. Nerede? Yok gibi gözüküyor şu an. Yok gibi gözüküyor. Aa, orada orada orada. Geliyor. Tamam. Direkt öldüreceğim. Vurdum. Tamam. Bir kurşun kaldı. Hadi. Aa! Arkadaşlar çok korkutucu, çok korkutucu. Vallahi çok oh, çok korkutucu, yemin ederim üstüme üstüme koşuyordu. Vallahi çok korkutucu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar özür dilerim bağırdım şimdi bu arada. Eee nereden gelecek şimdi? Etrafa bakmam lazım full. Çok korkuyorum. Vallahi çok korkuyorum. Bakalım. Bir şey göremiyorum şu an. Şu taraftan gelmesi lazım diye düşünüyorum da. Bir bakıyorum da arkadaşlar kimse yok. Arkadaşlar vallahi korkuyorum. Şu an hem sizin de bu sonu görmenizi istiyorum. Ölürsem çok kötü olur diyecektim, geliyor. Geber! Öldü. Vallahi öldü. <laughs> Yeah, yeah, yes, yes. Böyle vururum seni kafana. Şapla atarım böyle. Şapla. Ne oldu? Arabaya bindirdim, ne oldu? Ana çok garip bir şey oldu ve ağaca mı çarptı? Geri zekalı. Bu bana bir şey hatırlattı da neyse söylemeyeceğim arkadaşlar. <laughs> Ağaca çarptı ya. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ve hayatta kalındı. Alternatif bitiş dördü yapmışım. üçü yapmadan yu. I will come back. Geri döneceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bu sorumuzda da şöyle gidip buna batarya koymamız lazım ve telefonuna o gelirken telefonu hemen bir alo alo beni beni ben ve e, birisi geldi birisi geldi yardım edin diyoruz ve ardından arkadaşlar bizi kurtarmaya geliyorlar ve bilmiyorum yani attım kafadan, bilmiyorum iki saat hikaye oluşturdum arkadaşlar, nasıl ama. <laughs> Neyse arkadaşlar, şöyle buradan bir para toplamamız lazım, tam olarak yirmi para lazım bize. Neyse toplayalım artık yirmi para, yani iyi para, yirmi para iyi para. <laughs> Mermiye gerek yok bu sefer, onun için şanslıyız. Şöyle bir hemen açalım. Bu arada şu geçmiş olsun şu ağaca. Şuradaki direkt ağaca girdi arkadaşlar. Garipti ya. Tövbe tövbe. Hop bunu da açtık. Vallahi şu an beş dolarımız var. Bir yirmi dolar yapmamız lazım. yirmi dolar yapmadığımız zaman maalesef ki o şeyi çalıştıramayız. Çünkü batarya almamız lazım. Batarya satın almamız lazım. Evet. İnşallah mühimmat çıkmaz, para çıkar. Allah kahretsin. Hayır. Ama gene de iyidir yani. Neyse neyse. Hadi bundan beş dolar çıkıyor. Boş beş dolar beş dolar beş dolar. Ah tamam, çıkmadı bir şey. Tamam, bundan çıkacak mı? Bundan çıktı. Süper. Şimdi aşağı ineceğiz arkadaşlar ve aşağıdan gideceğiz. Ne yapacağız? Bir iki tane batarya satın alacağız bilgisayardan. Hadi bakalım, atlayalım. Demet kalın. Koşunca çok böyle ekran değişiyor. Çok korkutucu oluyor ya. Şimdi aha bilgisayarımızı açalım. Aha mis mis girişimizi yapalım. Roblox giriş yap diyor. Giriş yap, giriş yap. Evet tamam. Ha Roblox diye var burada. Heh bakalım burada Roblox ne var? Çok merak ettim ha. Harbi yükleniyor şu anda. Oha saat doğru lan. Ana saat doğru. Bakın ama üç saatte yanlış arkadaşlar. üç saatle yanlış gösteriyor. Bakın dur. Şu an on dört on sekiz, burada on bir on sekiz gösteriyor. Evet, Roblox Studio yüklenmiyor. Neyse kapı şunu. Roblox yükleniyor mu? Roblox çekmiş evet. <laughs> Bakalım internette de pazar nokta com var. Kron Don Nevs var bir de. Yeni mail artık posta yok diyor. Oha. Neyse şöyle bir piller alalım iki tane. Hadi bakalım. Çıkalım. Kapatalım telefon bilgisayara. Telefon diyecektim. Hadi hadi. Kendini bana bataryamı. Bir dakika ışığı kapayım da şöyle arkadaşlar. Bekleyelim gelmesini, gelmelerini. Ah, niye üç tane mail aldım aynı anda? Garip. Bir dakika bir dakika bakayım. üç tane mail biraz garip oldu. Bir paketi aldık. Tamam, bir tane daha paket alalım. Bu diğer paket ne? Göl kasabasında rahatsız edici görüntüler. Göl kasabasında kayıplar. Geçtiğimiz günlerde insanların kaybolmaları oldu. Bunun nedeni ne olduğunu bilmiyoruz. Ancak sakinlerin güvenliğini garanti etmek lütfen için lütfen gittiğiniz yere dikkat edin. Kurandon şehir polisi bilgilendirildi ve bu büyük kaybolmaların sebebini arıyor. Güvenliğinizi sağlamak için atabileceğiniz adımlar: birinci, evinizin tüm girişini kilitleyin ve geceleri başka bir kişi olmadan evinizi terk etmeyin. Sizi takip edebilecek şüphelileri tespit etmek için ev güvenlik kameralarını yüklüyor diyor. Herhangi bir ateş silahınız var, kendisini savunmak için her zaman yanınızda bulundurmak en iyi fikirdir. Bu güvenlik adımlarının gereksinimlerini karşılıyorsanız bu sadece sizin değil diğerlerinin de güvenliğini sağlar diyor.
İnsanların bireysel ins- insanlar bireysel insanlar için kayıp kayıtları asıyorlar. Bu insanlar herhangi birini bulursanız lütfen yetkilileri bildirin diyor. Arkadaşlar tamam, garip garip. Şöyle biz bir girelim, bir televizyonumuzu izleyelim. Vallahi şu an kafam kaldıracak gibi değil. Şöyle bir hemen açalım televizyonumuzu mis gibi. Ah ah televizyon. Ah. O katana katana. Oy oy yemek oy burger. Oy. Neyse uyuduk. Eee. Eee, o sesler ne ya? O sesler. Wake up mı? O sesler ne ya? Şimdi arkadaşlar hemen gidiyoruz ve şuradan batarya. Hop telefonu aradık. Şimdi ne oldu? Aradık telefondan. Abi, abi, abi dur. Abi dur bak abicim. Bak abicim. Aa ne oldu? Tele telefona gidiyor tamam. Bu arada Enderman'e benziyor arkadaşlar. Fark ettiniz onu? Hello. Ne? Fortnite'le alakalı. Adam sinirlendi. Fortnite'le alakalı bir şey söyledi. Telefondaki sinirlendi. Aa garip. Çok garip bir son yaptık. Yan son yaptık arkadaşlar. <laughs> Çok garipti vallahi ya. Neyse arkadaşlar o zaman bayağı uzun olmuş video. Bir videomuzun daha sonra geleceğiz o yüzden. Garip bir cümle oldu. Neyse. O zaman arkadaşlar eğer ki daha çok videoları izlemek istiyorsanız önceki videolarımı izleyip bana bir motive falan verebilirsiniz. Arkada açın arkadaşlar videoları, kalsın sadece. Sesini de kısın en baştan. Kalsın sadece, izleyin öyle ya. Vallahi çok şey olur. Neyse o zaman arkadaşlar sonraki Roblox videolarında görüşmek üzere ve bay bay.